Bugün sizlerle Dark Leader oynayacağız. Dur. Dark Leader. Heh. Evet, Peter davasını yapacağız. Öncelikle şöyle. Ben bu arada video dışı biraz oynadım. O yüzden biliyorum. Şuradaki şifre değişse. Şöyle. Bak arkadaşlar, herkes bilmez. Bunu şöyle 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 ve böyle yapacağımız. Herkes yapamaz bunu. Yani bu bir tutorial gibi bir şey olacak bu video. Yani görmesin de. Bu arada ben şeyde oynuyorum. Görünmezde oynuyorum. Yani siz isterseniz şeyde de oynayabilirsiniz. Prolar varsa aranızda şeyde oynayabilirler. Sinemaya atla. Siz okursunuz. Tebrikler, yaşlı Peter'ın kayıp fidanını bulmasına yardım ettin. Peter'ın ağacından çiçeği alın. Hemen alalım aga. Emily, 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 Emily. Arkadaşlar, Emily kim? Yorumlara yazabilirsiniz. Gerçi şey ya. Gerçi ben şeydeyim ya arkadaşlar. Arkadaşlar, arkada süpürge oluyor. Mecburen böyle olacak. Kusura bakmayın. Neyse, şuradan penseyi alırım. Penseyi. Yani en üst katta olması lazım. Bak. Ben burada neyi kırdığımı merak etmiştim. Şu üstteki camı kırıyormuşuz. Oo! Acıtırdı o, gerçek hayatta olsa acıtırdı. Şunu kes. Gübreyi şöyle hemen alabiliriz. Bu tutorial videosunda çoğu şey var. Peter'ın şey davasındaki. Şöyle. Git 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 git. Bir şey yapacağım. Düşman 5 saniyeliğine sersemledi. 5 saniye az değil mi?
Şu kulübeden oltayı alacağız. Çok saçma. Yani niye böyle bir şey var? Havada duruyor. He, duvarda. He. Daha iki eşyada da neredeyse tamamını bitirdik. Bak. Bakın. Gizemli ağaç. Neyse siz okursunuz. Agatha'ya planları ver. Ahırı açmanın bir yolunu bul. Hemen bulalım aga. Tutorial, tutorial, tutorial. Arkadaşlar bu arada kanalımız 80 abone olmuyor. 80 abone olalım. Sonraki hedef 90. Lan bu cam buraya spam mı olmuş? Yok orada cam yok. Abi balıkla mıknatıs şey yapıyoruz ya. Şöyle. Bu arada bunu gerçekte yapsak muhtemelen şey olurdu, hapise girerdik. Ama Hello Neighbor gibi bu da şey. Benim ilk videom ah be. Ne var lan burada? Ne diyor oğlum, koş lan diye dioritlerden kaçış. Ne diyor oğlum? Kaçmam ben bunlardan lan. Mary oğlum. Mary kız. Yardım et biraz. Dioritler. Kaç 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 kaç. Ve wow. Dark Riddle niye zombi değil? Benim Dark Riddle'ım zombi. Dark Riddle zombi değil. Bir gün bunu araştıracağım. Yorumlara yazacağım Ali Erbit. Beni görürsünüz yorumlarda artık o Dark Riddle 1'in yorumlarında. Bu videodan sonra yazacağım. Oo. Yengeç tabancasını bul. Hemen. Hemen bulalım aga. Şimdi bana fırlatacak bir şey lazım. Bak. Lan.
Arkadaşlar kanalımın açıklaması çok saçma, gidip görebilirsiniz. Ya bana şey mi lazım sadece? Bana niye elma lazım? Niye o kutuda da kıramıyoruz? Bir gün bunu çözeceğim. Hello Neighbor'da her şeyi de kırabiliyoruz zaten. Şuradan anahtarı al. Koş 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 koş. Lan lan. Lan bug'a girdi. Bug'a girdi, gördünüz mü? Neyse, izlemeyenler görmedi. Ben nasıl kaçacağım diyor itlerden. Biraz uzun sürecek bir şeye gidiyorum. Aha. Gel lan. Gel lan buraya. Videoyu izleyenler bunu yapabilecek ha. YouTube'da bunun videosu yok diye biliyorum. Ben işte böyle bir baba piroyum ha. Neredesin? Gel lan buraya. Evet arkadaşlar. Lan. Al lan sana. Lan ölmedi. Heh. Artık kırmızı diyorsun ha. Şu taraflarda hiç çık. Lan bari cümlemi bitirseydim. Kırmızı dar, kırmızı dar. Öl lan. Öl, benim sinirimi bozma. Bir canım bile gitmedi. Lan nerede? Lan burada. Burada. Ha. Öl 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 öl. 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 Bunların isabeti çok fazla. Aa. Ben 2 dakikada kaç? 2 dakikada kaç canım gitti ya. Hadi. Hadi ölün. Öl.
Öl. Yes! Lan! Lan! Ben sonunu görmedim onun. Ben sonunu görmedim onun. Lan bize el sallıyor. Sen gerçek bir süper kahramansın. Tüm teoriciler yok edildi. Lan! Peter! Peter'in evinin üzerindeki şeyi nasıl açacağız? Ben onu merak ediyorum. İsterseniz tekte de şeye geçebilirim. Şeye geçebilirim. Dark Riddle'ın 3. bölümüne. 3. oyunu değil, 3. bölümü. Bu nasıl ya? Şunu nasıl alacağız? Ben bunu merak. Penseyi de alabilir miyiz lan onu? Yoksa başka bir şey mi? Yoksa video çok kısa olacak. 10 dakika. Pensem. Ne? Ay siz ne kadar tatlısınız böyle. Neydi açıyoruz lan bunu? Işık hızıyla yukarı git. Lan? Bütün hayatın bir yalan mıydı yoksa? Kelebek. Aklıma bir şey geldi. Oysa. Bu kelebekte ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, bu bitti. Neyse.
Al bakayım. Al. Kızma lan. Şaka yaptım. Pembe mi giyiyorsun lan? Ayıp değil mi? Sen Sigma çenesin. Of, şunun çenesine bak. Emily, ne yapıyorsun? Reklam izleyeceğim. O yüzden kayıtı durdurmam lazım. Başladı. Speedrun yapılır mı lan burada? Anlamadım. Ha, parkur mu? Ben Dark Riddle parkurlarında iyi değildim ama ya Fortnite'da da böyleydi ya. Oynamıyorum ya, arkadaşımla oynayacağım. Heh, ben kapattım. Gel arkadaşım, biz PlayStation'ı. Şifre. Nasıl? Nasıl? Bambandaki şeye benzedi. Bambalena. Wrong. Wrong. Peter. Adam olacaksın oğlum bu hayatta. Adam olacaksın oğlum.